Merhaba olumlu bakanlar, benim adım Tom ve bugün sizlerle geleceğe göz atacağız. Doğum gününüz olduğunu düşünün. Tüm aileniz kutlamak için yanınızda. beş yüz altmış iki kişiden oluşan güzel bir topluluk. Harika. Çünkü bin tane mumu bulmak için çok fazla kişiye ihtiyacınız olacak. kırk katlı pastanızı ve evinizi kendiniz yaptınız. Yeni hayat ortalamasıyla birlikte dünyadaki tüm hobileri deneme şansınız oldu. Bu bir bilim kurgu senaryosu değil. Günümüzde içimizden biri bin yıl yaşayabilecektir. Bu kişi komşunuzun torunu da olabilir, en yakın arkadaşınız da, hatta siz bile olabilirsiniz. İnsanlar daha iyi beslenme, temiz suya erişim ve tıp dünyasındaki muhteşem gelişme sonucunda yüz elli yıl önce olduğundan çok daha uzun yaşayabiliyor. Bilim insanları yaşlanma sürecini yavaşlatmanın, durdurmanın, hatta geriye çevirmenin yolunu bulmaya çalışıyor. Ünlü yaşlanma uzmanlarından biri olan Aubrey de Grey, insanların bunu bilimsel yollarla başarabileceğini düşünüyor. Aubrey'nin bilgi teknoloji alanında başarılı bir kariyeri vardı fakat daha sonra biyolojiye aşık oldu ve yaşlanma sorununun üzerinde çalışmaya başladı. Biyoloji doktorasını yapmak için Cambridge'e döndü. Akabinde servetinin çoğunu projesine harcadı. Tüm canlılar yaşlanır fakat bu birbirinden farklı hızlarda ve şekillerde gerçekleşir. Örneğin Quahog adlı deniz tarağı beş yüz yıldan fazla yaşayabilir. Dişi bir mayıs sineğinin yaşam döngüsü ise beş dakikadan daha kısadır. Bilim insanları kök hücre tedavisi ve genetik manipülasyon sayesinde solucan, meyve sineği ve bazı küçük memelilerin yaşam süresini uzatmayı başardı. Yaşayan tüm canlılar aynı kimyasal yapı taşlarına sahiptir. Bu nedenle benzer stratejiler insanlar için de uygulanabilir. Doktor de Grey yaşlanmanın sebebini metabolizmanın zayıflamasına bağlıyor. De Grey bunun yedi muhtemel sebebini keşfetti. Bilim insanları moleküler ve hücresel hasarı çok tehlikeli olmadan önce onarabilirse insanların yaşlanması önlenebilir. Doktor de Grey on yıl içinde kök hücre tedavisiyle bu sorunları farelerin yaşlanmasını durdurarak çözebileceğimizi söylüyor. Bilim insanları bu yapıldıktan sonra benzer bir çözümü insanlara uygulamak için yaklaşık on beş yıla daha ihtiyaç duyacaktır. Kök hücreler büyüdükçe vücuda yeni hücreler sağlar ve vücudunuzun doğal yollarla yenileyemediği hasarlı doku ve hücreleri yeniler.
Bunun sebebi birçok kez çoğalabilmeleridir. Ayrıca kök hücreler tüm genetik bilgilere sahiptir ve diğer herhangi bir hücrenin yerini kolaylıkla alabilir. Yetişkin kök hücreleri bazı hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Günümüzde teorik olarak D N A dizilimlerini değiştirebiliyor, D N A ekleyebiliyor ve çıkarabiliyoruz. Fakat bunu yapmak sekiz yüz elli cilt Shakespeare eseri arasındaki tek bir harfi değiştirmeye benzer. D N A'yı gelecekte değiştirebilirsek yaşlanmayı durdurabilir ve hayatı uzatabiliriz. İnsanlar her kürle birlikte daha genç organlara, sinirlere ve kemiklere sahip olur. Doktor de Grey, günümüz teknolojisinin insanların bin yaşına kadar yaşamasına izin veremeyeceğini söylüyor. Fakat bilim insanları insanlara fazladan otuz yıl verebiliyor. Bu, araştırma yapmak için daha fazla zaman demektir. Yeni tedavi yöntemleri bulunabilir ve insanlar fazladan elli yıl daha kazanabilir. Böylece insanlar adım adım yaşlanmanın önüne geçebilir ve sonunda bininci yaş günlerini kutlayabilirler. Resmi kayıtlarsa şimdiye dek yaşayan en yaşlı kişinin yüz yirmi iki yaşında olduğunu gösteriyor. Hmm, <laughs> bilemiyorum. Umarım o kadar uzun yaşarsam <laughs> emeklilik planım beni yarı yolda bırakmaz. üç yüz yetmiş beş yaşındayken bir fast food restoranında çalışmak istemezdim. Neyse. Evrim hiç durmadı. Bilim insanları evrimin son on bin yıl içinde daha önce hiç olmadığı kadar hızlı ilerlediğini belirtiyor. İnsanların ortalama vücut sıcaklığı geçtiğimiz iki yüz yıl içinde sürekli azaldı. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında normal kabul edilen vücut sıcaklığı otuz yedi dereceydi. Günümüzde ise bu sıcaklık otuz altı virgül altı derece. Bu süreç gelişen tıbbın bulaşıcı hastalıklarla savaşmasıyla başladı. Böylece metabolizma hızlandı ve vücut iç sıcaklığı yükseldi. Bunun diğer bir sebebi ise insanların günümüzde kapalı mekanlarda daha fazla zaman geçirmesi ve doğal vücut sıcaklıklarını yükseltmek için fazla efor göstermemesi. Geçtiğimiz yüz elli yıl içinde ortalama bir yetişkinin boyu yaklaşık olarak on santimetre uzadı. Ayrıca insanlar ortalama olarak yüzde on dört daha ağır. Bunun sebebi ise sağlıklı beslenme, gıdaya kolay ulaşım, hastaneler ve kişisel hijyen. Bilim insanları bu gidişatın devam edeceğini düşünüyor. Daha uzun ve daha kilolu insanlar daha fazla kaloriye ihtiyaç duyacaktır. Bu biraz sorun olabilir. Genler sürekli değişmektedir. Günümüzden birkaç bin yıl önce belirli bir enzim kapalı olduğu için yetişkin insanlar süt içemezdi. Sığır yetiştiriciliği yaygınlaştıktan sonra insanlar giderek laktoza karşı tolerans geliştirmeye başladılar.
Hindistan'daki büyük bir vejetaryen topluluk arasında bir gen mutasyonuna rastlandı. Bu sayede et bazlı olmayan belirli yağlı asitleri işleyebiliyor ve sağlıklı bir beyin için önemli besinlere dönüştürebiliyorlar. Et bazlı beslenme düzenine sahip insanlarda bu gen nadiren bulunur. Kemiklerimiz giderek zayıflamakta ve hafiflemekte. Bu süreç yaklaşık on iki bin yıl önce çiftçiliğin başlamasıyla birlikte yaşandı. Beslenme ve fiziksel aktivite düzeninin değişmesiyle insanların iskeleti daha kırılgan bir hal aldı. İnsanların günümüzde daha az hareket etmesiyle bu akım devam edecek gibi görünüyor. Güneydoğu Afrika'da tekne evlerde yaşayan bir halk diğer insanlardan daha büyük akciğerlere sahiptir. Bu adaptasyon sayesinde suyun altında uzun süre kalabilirler. Bu halk zamanının çoğunu balıkçılık ve kabuklu deniz canlıları avlayarak geçirmektedir. Günümüzden yüz yıl sonra tıbbi nedenlerle olmasa bile insanlar vücut güncellemelerine sahip olabilecektir. Bazı şirketler şimdiden çalışanlarının daha verimli olması için dış iskeletler kullanmaktadır. Ayrıca kayakçıların da daha hızlı kaymasını sağlayan bazı dış iskeletler var. Gelecekteki teknolojiyle birlikte daha fazla robotik uzva sahip olabiliriz. Hatta organlarımızı değiştirebilir ya da güncelleyebilir ve hayallerimize ulaşabiliriz. Böylece cep telefonunuzdan kontrol ettiğiniz seksen tane biyonik kolunuzla Everest Dağı'nı dakikalar içinde tırmanabilirsiniz. Hmm, <laughs> pekala. Ayrıca bazı yeni duyular kazanırsınız. Teknoloji sayesinde ayağınızdaki sensörlerle titreşimi hissedebilir, kafatasınızdaki alıcı sayesinde renk dalgalarını görebilir ya da kulağınızdaki gereçle hava durumunu tahmin edebilirsiniz. Hayal ettiğiniz birçok şeye ulaşabilirsiniz. Bu durum insanı doğaya daha fazla yakınlaştırır ya da <laughs> yakınlaştırmaz. İnsanlar teknolojik cihazların özelliklerinden daha fazla faydalanmaya başlar. Ne de olsa birçoğumuz gideceğimiz yere haritalar olmadan gidemiyoruz. Gelecekteki beyin ve bilgisayar arayüzleri sayesinde düşüncelerinizi bilgisayarınıza yükleyip inceleyebilirsiniz. Zaten bunun bir benzerini uygulamalarınızla adım ve kalorilerinizi hesaplarken yapıyorsunuz. Yeni uygulamalar sayesinde karşılaştığınız bir soruna ne kadar fazla dikkat etmeniz gerektiğini görebilir ya da bir tartışmayı detaylarıyla inceleyebilirsiniz. Giderek insan yeteneklerine olan ihtiyaç azalıyor gibi, değil mi? Bilim insanları gelecekte beynimizdeki nöronların çapını genişletmenin bir yolunu bulabilir. Bu sayede tepki süreniz değişir ve ihtiyacınız olduğunda zamanı ağır çekim olarak görebilirsiniz. Genetik mühendislikle birlikte daha fazla insan genel güzellik algısı nedeniyle birbirine benziyor. Gelecekteki insanların çene hattı daha belirgin, burunları düz, gözleri parlak ve güzel olacak. Yüzleri neredeyse altın orana uyacak ve simetrik olacak. Beyinleri büyümeye devam edeceği için alınları daha geniş olacak. Bu nedenle kaşları da büyüyecek.
İnsanlar gelecekte büyük olasılıkla başka gezegenlerde yaşayacağı için vücutlarının bu zorlu koşullara uyum sağlaması gerekecek. Ciğerlerimiz de dokularımız da içlerinde bulundukları atmosfere bağlı olarak değişecektir. Böylece daha fazla oksijen alabilir ve tehlikeli maddeleri filtreleyebilirler. İnsanlar güneşten uzaklaştıkça ışık azalacağı için göz bebekleri büyüyecektir. Böylece gözlerimiz daha fazla ışık alabilir. Ayrıca gece görüşü ya da bir göz kırpmayla kozmik ışınlardan koruma özelliği gibi teknolojiler geliştirilebilir. Günümüzden bin yıl sonra bilgisayarlar giderek daha fazla insanlaşacaktır. İnsanlar da onlarla rekabet edebilmek için daha fazla robot parçalar edinebilir. Vücudunuzda tüm doğal yeteneklerinizi güçlendiren nanobotlar olduğunu düşünün. İnsanlar böylece sesleri kaydedebilir, kulaklarındaki telefonlarla konuşur ve süper duyma yetenekleri olur. Süper görüş ve süper sağlığı da unutmayalım. Tüm bunlar süper değil mi? İnsan zihnini bilgisayarlarla birleştirmek herkese süper beyinler verirdi. Böylece en karmaşık denklemleri anında çözebilir ve aklınıza gelen her şeyi internetten bulabilirdiniz. Mesaj yazmanıza gerek kalmazdı. İnsanlarla elektrik sinyalleri ve düşünce aktarımlarıyla iletişim kurardınız. İnsanlar gezegenler arası bir tür haline gelirdi. Muhtemelen yeni evimiz Mars olurdu. Mars'ta doğan insanlar dünyadakilerden daha uzun boylu olurdu. Çünkü dünyanın yer çekimi Mars'tan üç kat daha fazladır. Kızıl gezegende yer çekimi daha az olduğu için omurganız da uzayacaktır. İnsanlar muhtemelen ölümsüz olurdu. Bunu yapmak için bilim insanları bilinci makineye aktarmanın bir yolunu arıyor. Şimdiden hayvanlar arasında bilinç aktarımı yapmayı deniyorlar. Sizi bilmem ama bunlar benim için biraz kabus gibi. Yani nanobotlar kötü demiyorum ama <laughs> ben şimdilik sadece uzanıp bulutların geçişini ve güneşi izleyeceğim. Ne derler bilirsiniz. Önemli olan şey hayatınızdaki yılların sayısı değil, yıllar boyunca yaşadığınız hayatın kendisi.